Yumurtamızı kırdık ve kapağımızı kapatalım. Daha hızlı pişmesi için. Bakalım kaç dakikada pişirecek. Görmüş olduğunuz gibi. Ve yumurtamız hazır. Arkadaşlar, kamyon tır tost makinemiz yirmi dört volt ile çalışır. Yaklaşık on dakikada bütün yemeklerimizi hazırlayabiliriz. Yumurtamızı pişirdik. Görüyorsunuz dumanlarını. Sipariş için kamyon tır yedek parça nokta com, kamyon tır yedek parça nokta com üzerinden sipariş verebilirsiniz. yirmi dört volt ile çalışır. Bir yıl garantilidir. Türkiye'de ilk ve tekiz. Türkiye'nin dört bir tarafına gönderim yapıyoruz. Kamyon tır yedek parça nokta com yirmi dört volt ile çalışır. Görmüş olduğunuz gibi şu anda biz burada test ediyoruz. Yumurtamızı pişirdik. Ürünümüzü aldığınızda ilk on dakika ısınma süresi geçiyor. on dakikadan sonra tüm ürünlerinizi rahatlıkla pişirebilirsiniz. Tavuk, balık, et, pilav ve benzeri bütün ürünlerinizi rahatlıkla pişirebilirsiniz. Kendin ye, kendin pişir ve yemek maliyetlerini yarı yarıya, hatta daha fazla düşürebilirsiniz değerli kaptanlarımız. on ikiye kadar taksit seçeneklerimiz mevcuttur. sıfır beş yüz elli iki üç yüz yirmi yedi yirmi sekiz yirmi yedi.